Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hindistan cevizinden kaktüslerimiz için güzel bir saksı yapacağız inşallah. Şu dün yaptığımız bir saksı. Bugün inşallah şu kaktüsümüz için bir saksı yapacağız. Hindistan cevizimiz bu. Tabi bunun tasarımı Hindistan cevizinin şekline göre değişik biçimlerde. Uzun olursa uzun, yuvarlak olursa yuvarlak oluyor. Evet. Öncelikle Hindistan cevizimizin bir deliği açık oluyor. Şu işte işaretten. Bu açık yerden bıçakla açtık şöyle. Suyunu bir bardağa boşalttık. Çok değerli bir sudur bu. Onu gıda olarak tüketebilirsiniz. Ee, öncelikle buradan şöyle daire şeklinde kesmemiz gerekiyor. Bu üst kapak olarak çıkaracağımız parçayı daha sonra onun dibine şurada gördüğünüz gibi kullanacağız. Şöyle e, keseceğimiz şekli göz ayarı öncelikle küçük, küçük bıçakla işaretliyoruz. Bunu tabi sizler e, istediğinize göre geniş ağızlı, dar ağızlı yapabilirsiniz. E, küçük bıçakla işaretledikten sonra şu testere bıçağımızla şöyle o iz üzerinden kesiyoruz. Şöyle yavaş yavaş kırmadan. Tabi buradan meydana gelen tozu da daha sonra kaktüs toprağının içine katıp kullanabilirsiniz. O da kaliteli bir toprak oluyor. Evet. Şimdi sona yaklaştık. Şöyle daireler çize çize yavaş yavaş. Tabii ben arada kestim. Yaklaşık beş dakika sürüyor. Şöyle alalım. Dökülmesin. Şöyle alabiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde kestik. Bunu dibine kullanacağız. Şu şekilde yapıştıracağız. Öncelikle şu cevizin etli kısmını boşaltıyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi bir çatalın dibi ve bıçak yardımıyla boşalttık içini. Bunu da afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdi şu şekilde bu dibe gelecek şekilde, bu da üste gelecek şekilde yapıştıracağız bunu. Şu M D F yapıştırıcısını kullanıyoruz. Önce sıvı kısmını sürüyoruz, buraya yerleştiriyoruz ve ardından spreyle e, sıkıp hızlı bir şekilde, tabi bu hemen kurumuyor. Spreyi sürünce kuruyacak. Bu da bizim çalışmamızı kolaylaştırıyor. Şu şekilde sabitledikten sonra spreyi sıkınca hemen sertleşip yapışıyor. Dip kısmını da biraz sıkıyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi saksımız hazır. Kaktüsümüzü öncelikle çıkarıyoruz. Şöyle alalım şunu. Şu toprağımızı bir kaba alacağız. Tekrar bu toprağı kullanacağım çünkü. Bu çakıl taşlarından alıp Hindistan cevizimizin dibine koyuyoruz bir miktar. Çünkü toprakta su birikmemesi için fazla su taşların arasına ineceğinden dolayı böylece kaktüsümüzün Kökleri zarar görmemiş olur. Kaktüslere çok az su veriyoruz. E, toprağın su tutan cinsten olmaması gerekiyor. Şöyle biraz toprak aldıktan sonra şöyle kaktüsümüzü alacağız. Köklerini biraz şöyle kökün içindeki toprakları alalım ki biraz daha biraz daha rahat bir şekilde kökleri gelişsin. Şöyle kenarlarını dolduruyoruz. Şimdi diyebilirsiniz ki bu buna küçük gelmez mi? Hayır. Kaktüslerde ve sukulentlerde saksının ne kadar küçükse daha iyidir. Bu da e, kaktüsün köklerini büyütmek yerine gövdesine ve çiçeğine ağırlık vermesini sağlayacaktır. Evet, bu şekilde kaktüsümüz hazır. Normalde siz bunu almaya kalkarsanız çok pahalı bir fiyata alırsınız. Ancak ben Hindistan cevizini dört liraya aldım. Kaktüsü de yaklaşık on liraya. Yani on liraya mal oldu ama piyasada bu en az bu tasarımda yüz liraya satılmaktadır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sormak istediğiniz soru olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmuyoruz. Hayırlı günler.